Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. Bugün Bebecan'la beraber yerden yüksek oynayacağız. Yastıkların üstü de yerden yüksek sayılıyor. Koltukların üstü, sehpaların üstü sayılıyor ama halının üzeri yerden yüksek sayılmıyor.
1, 2, 3.
1, 2, 3. Oo! Kim kazandı?
Ben.
Bence sen kazanamadın, ben kazandım.
Neden?
Hadi tekrar başlayalım.
Hadi. 1, 2, 3.
3. Aa, yenildim. Tekrar başlayalım. 1, 2, 3.
2, 3.
Ah, düşüyordum. Acaba kim kazandı?
Ben. Ben.
Sen mi kazandın?
Evet.
Hadi bir daha başlayalım. 1, 3.
2, 3.
Ben çıktım yastığın üstüne. Yastık da sayılıyor yerden yüksek. Hadi bir daha.
1, 2, 3.
3.
1, 2, 3.
Ben kazandım. Kim saysın?
Ben.
Hadi başla.
1, 2, 3.
Acaba kim kazandı?
Ben.
Bence de sen kazandın bunu. 1.
2, 3.
Bence ben kazandım.
Ben.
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 Devam ediyoruz oyuna. Hadi. 1, 3.
2, 3. Babacan. Ben kazandım babacan.
Evet, sen kazandın Bebecan. Şimdi tekrar.
Babacan.
Evet Bebecan.
Şimdi ortada.
Hadi. 1, 2, 3.
2, 3.
Bence ben kazandım.
Ben.
Ama sen yerdesin. Ben yerden yüksekteyim. 1, 2.
2, 3.
Süpersin Bebecan. Ama ben kazandım. <laughs>
<laughs> Ben.
Sen mi kazandın?
Evet.
Hadi.
2, 3.
Bir nerede kaldı?
1, 2, 3.
Evet. Ah, yenildim. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.